Sevgili izleyiciler, bugünkü konuğumuz Mersa ve Tacar İnşaat firma sahibi Samet Meriç. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Rica ederiz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Evet, bahsedeyim kısaca. Samet Meriç ben. Ee, İstanbul'da inşaat sektöründe faaliyet göstermekteyiz. Ee, biz bu sektöre girerken arkadaşlarımızla bir karar aldık. Firma olarak e, müteahhit kelimesini kaldırmamız gerekiyor.
Hı hı.
Yani müteahhit kelimesini tamamen yok edip tamamen e, bizim marka değerini oluşturup, tabela değerimizi oluşturup, inşaat firmasını öne çıkartarak bu şekilde projeleri yapma dilekçesiyle başladık işimize.
Hı hı. Ne güzel. Harika. Bu sektöre yönelmeniz nasıl oldu? Ülkemizin lokomotif sektörlerinden biri.
Evet.
Ee, bir kırılma noktası yaşadınız mı?
Şimdi biz bu sektöre başlarken e, bu sektörde çok ciddi açıklar gördük.
Hı hı.
Ee, insanlarımız yaptığı işi, yani inşaat sektöründen çok fazla herkes anlamadığı için böyle e, çok ciddiye alıp da daha sağlıklı, projeye uygun, statiğe uygun şekilde e, çalışma yapılmıyor. Biz de bu sektöre başlarken e, yani bizim hangi bölgede projemiz olursa olsun o bölgenin bir numarası olacak şekilde projelerimizi inşa edip yani inşa etmeye de devam edeceğiz inşallah.
Ne güzel.
Burada e, tabii ki bu sektör çok ağır bir sektör, çok zor bir sektör.
Tabii.
Herkesin yaptığı işe saygı duyuyorum. E, Ama bizim işimize olan sevgimizden dolayı bu ağırlıklar, yükler biraz daha bize e, yani tabii sorumluluklar da yüklüyor.
Sorumluluklar da yüklüyor.
Yaptığımız işi sevdiğimiz için o zorlukları kolayla aşabiliyoruz yani.
Ne güzel. Harika. Verdiğiniz hizmetlerden bahseder misiniz?
Bizim verdiğimiz hizmetler e, kentsel dönüşüm kapsamında işler yapıyoruz. Villa projelerimiz var, fabrika projelerimiz var. Ondan sonra taahhüt projelerimiz var. Bu şekilde inşaat sektöründe yer almaktayız.
Çok güzel. Sizi rakiplerinizden ayıran özellikleriniz nelerdir?
Ya şimdi az önce de bahsettim. Yani rakiplerimize de buradan e, saygı duyuyoruz. Yaptığı işler gerçekten çok zor bir işler.
Hı hı.
Bizim çalışma arkadaşlarımız olarak bir sloganımız var. Yani ilk biz bu firmayı kurarken e, bir slogan oluşturduk. Çok çalışmak zorundayız diye bir bizim hatta ofise girerken böyle en başta yazıyor bu.
Tabii, doğru. Hı hı.
Şimdi bunu yazmamızın sebebi bir, hangi ilde, ilçede, bölgede proje yapıyorsak o projemiz o bölgenin bir numarası olmak zorunda.
Hı hı.
İkincisi, yaptığımız projelerle bölgeye değer katmamız gerekiyor. Üç, sunduğumuz projelerle, yaptığımız projelerle daire sahiplerine konforlu bir yaşam alanı oluşturup rahatlıkla e, yani deprem bölgesi olduğu için biraz da biz burada e, mühendislerimiz sağ olsunlar çok statiğe daha bir dikkatle e, bu şekilde daha böyle çok sıkı denetimli bir şekilde çalışıyoruz. Bizim hizmet anlayışımızla rakiplerimizin hizmet anlayışı arasındaki fark bu bence. Ee, yani yaptığımız projeler bölgenin vitrin projeleri olmak zorunda.
Çok güzel, harika.
Buradan da meslektaşlarıma da inşallah e, bu konuda hassasiyet göstermelerini tavsiye ediyorum.
Çok güzel. Peki geleceğe dair firmanızın ve sizin vizyonunuzdan, hedeflerinizden bahsetmek ister misiniz?
Evet. Şimdi e, geleceğe dair bizim firmamız, dediğim gibi biz bu müteahhitlik kelimesini şu anda kaldırdık. Yani biz hangi firmamız, hangi şantiyemizin, projemizin önünden geçerse insanlar ya X bir müteahhit yaptı denilmiyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Mersa İnşaat ve Tacar İnşaat yapıyor.
Evet.
Biz bunu başarabildik bölgede.
Hı hı.
Yani müteahhitlik kelimesi biraz daha e, sıkıcı bir kelime.
Hı hı.
Bunu kaldırdık. İlk hedefimizi başardık.
Hı hı. Evet.
Sonradan bizim şunu düşünüyoruz. Yaptığımız projelerle etrafımıza güzel bir istihdam oluşturmamız lazım.
Hı hı.
Ülkemizdeki kazandığımız sermayeyi tekrar ülkemize yatırım olarak harcamamız gerekiyor. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bizim firmamızın eee, şu kararı da çok güzel. Biz çalışma ekibimize, arkadaşlarımıza şunu aşılamak zorundayız. Eğer bunu aşıladığımız an gerçekten biz başarıyı elde ediyoruz.
İşe gelirken hangi çalışanımız olursa olsun kendi işine gidiyormuş gibi. Yani bu tabii işi sahiplenecek yani burada işte bu iş yeri benim.
Sahiplenecek işi. Hı hı. Hangi kademe olursa olsun.
Tabii bu iş yeri benim deyip koşarak işine gitmesi lazım ve e, bunu herkes, bizim çalışma arkadaşlarımız olsun, ustalarımız, kalfalarımız, herkese aşılarsak emin olun işimiz daha çok kolaylaşıyor.
Tabii. Hı hı. Kesinlikle.
E, herkes tabii ki tabii ki daha bir mutlu bir şekilde herkes işine bakıyor.
Bir sinerji oluşuyor, değil mi? Evet, yani ekip ruhu.
Tabii.
Yani müdürler de yine ekibin bir parçası olarak işi sahiplenerek, eee, birlikte çalışma son derece güzel.
Herkes. Aynen öyle. Aynen. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız veya bir tavsiyeniz var mı?
Yani benim buradan herkese şunu söylemek istiyorum. Biz eğer başarıyı elde etmek istiyorsak kendimize kesinlikle bir e, yani hedef belirlememiz gerekiyor. Hedefi belirledikten sonra yani iyi bir plan yapmamız gerekiyor. Plan yaptıktan sonra da yine bizim sloganımıza geliyor. Çok çalışmak gerekiyor.
Tabii, onu hayata geçirmek gerekiyor.
Tabii ki. Bunların üçünü uyguladığımız anda inanın e, yaptığımız işin başarmama şansımız yok.
Hı hı.
Başarı bize mahkum kalıyor zaman.
Ne güzel. Çalıştıktan sonra, emek verdikten sonra, değil mi?
Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
Başarı geliyor zaten.
Aynen öyle, aynen öyle.
Harika bir mesaj oldu. Daha nice başarılar diliyoruz size.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çok tebrikler.
Size de buradan çok teşekkür ederiz. Bu gibi programlar düzenliyorsunuz.
Çok mersi.
İnsanları bu şekilde e, bilgilendiriyorsunuz.
Bilgilendiriyoruz. Ne güzel.
Emeğinize sağlık. Çok memnun olduk.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Bugünkü konuğumuz Mersa ve Tacar İnşaat firma sahibi Samet Meriç'ti. Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için tekrar çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.